Dikkat edin, e, basamaklar döndükçe e, şu yüzeyler, yani e, çıkış e, ikinci yüzeyleri ne oluyor? Daralıyor. Evet. Hemen polyline'la alıyorum. yedi Enter, dön, close, enter. E, trim diyorum. Trim, enter. Trim'i bazen komutla yazıyorum. Bazen de ha, bakın şurayı unutmayayım. Az önce unutmuştum. Lüzumsuz çizgileri sileyim. Pardon, Kontrol Z diyeyim. Şu lüzumsuz değildi, lüzumluydu. Şunu siliyorum. Yani bu basamağın kotunu vermek için getiriyorum şunu, bakın yükseltiyorum. Şu basamağın hizası değil mi? Şurada. Ondan sonra bunu da alıyorum tekrar. on beş santimetre yukarı doğru kısaltıyorum. Amacım ne? Ee, şu basamaktan sonraki on beş santimetreyi e, doğru olarak aktarmak, tekrar taşı, taşımak için bu, e, bu yukarıdan, aşağıdan, şuradan yukarıya kadar mesafe hesap etmeye gerek kalmayacak. Copy diyorum ya move diyorum, pardon. Bu basamak çünkü artık işime yaramayacak. Bir defa da alıp şuraya taşıyorum. Ne oldu? Bakın basamaklarım bu şekilde oluşmaya başladı. İşim bitti. Şu çizgileri kafamı karıştırmasın. Siliyorum. Şu çizgi neydi? Evet. Bu çizgi de lüzumsuzdu. İşim bitmişti. Onu da e, sileyim. İşim kolaylaşsın. Şimdi e, ne oldu bakın? Şu, e, şu basamağın gördüğümüz yüzeyleri e, şey yönünden, bakış yönünden şu yüzeyi daha geniş, şu yüzeyi daha kısa oldu. İlk basamağın nasıldı bakın? İlk basamağın bu e, karşımızda e, şu kenarının yüzeyi, şu kenarını oluşturan iki köşesinin arasında kalan yüzey daha kısa. E, şu iki nokta arasındaki yüzey daha uzun. Görüyorsunuz değil mi? Bu döndükçe bu şekilde değişecek. Şimdi ne oldu? E, bir, iki, üç. üç basamak yaptık. Dördüncü basamağı yapacağız. Dördüncü basamakta bu kez ne yapıyoruz? Yüzeyler değişiyor bakın. Şimdi şu yüzeyi göreceğiz. Basamağın çıkış yönündeki ilk yüzeyini göreceğiz. Arka yüzeyini değil, ön yüzeyini göreceğiz. Ve e, tabii yine bakış e, bakış yönümüzdeki e, şu e, enine olan e, kenarının yüzeyini göreceğiz. Hemen line diyelim.
Buraya geldi. Şöyle getirelim. Evet. İndirelim. Basamağın bakın göz, e, görünüşe gelen kısmı şu şekilde. Şu basamağımızı çizdik. Evet, şimdi şu basamağımızı çiziyoruz. E, polyline diyorum. Polyline. Hemen şöyle yedi enter close enter. Bu basamağımızda hemen şunu e, yine on beş santimetre yükselteceğiz. Şuraya kadar gelelim. Ondan sonra bunu tekrar şu şekilde alalım. Bakın şu hiza şöyle. Bunu çarpıyı görünce durmam lazım. Şu şekilde tekrar geleyim. Şöyle ayarlayayım, bir yanlışlık olmasın. Bakın çok küçük bir fark oldu. Bu basamağın üst yüzeyinden sonra başlayacak çünkü. Hemen e, hata yapmamak lazım arkadaşlar. Hata yaptığınızda ne olur? E, şimdi e, bir sonraki adımda e, işler karışır. on beş diyorum, enter ve move diyorum. Şu basamağımı da yükseltiyorum. M, enter, yani move, enter dedim. Aldım bu basamağı da on beş santimetre yüksekliğe taşıdım diyorum ama bir aksilik oldu. Tekrar evet arkadaşlar yanlış yaptık. Bakın bir, iki, üç. üç basamak buydu. Dördüncü basamak, ben az önce şunu çizdim. Hata yaptık. Aslında şunu çizeceğim değil mi? Dördüncü basamağımız bu. Onun için iz düşümlerimi, yani çiz, e, basamak hiz, köşe hizalarımı bu, e, buradan alıyorum. Bunu alta çizeyim. Diğer e, basamağımı e, daha sonra e, yerine taşıyacağım. E, yanlış olmasın. Bakın bu basamakta gördüğümüz sadece şu yüzey. Şu iki e, kenar içeride kaldığı için, e, daha içeride kaldığı için ne oluyor? Görünmeyecek. Dolayısıyla sadece şu yüzeyi göreceğiz. Ve hemen e, polyline diyorum. Polyline. Şuradan geleyim. Yukarı yedi. Tekrar hatırlatalım. Basamak yüksekliğimiz e, taşıyıcısıyla ve C <clears throat> kaplamasıyla vesairesiyle e, toplam yedi santim diye düşünüyoruz. Burada sadece böyle tek bir yüzey görüyoruz. Hemen rıht yüksekliği için şu çizgiyi çekiyorum bakın. E, çünkü şu basamaktan sonra başlayacak bu. E, bu basamağın hizasına getiriyorum. Tekrar e, e, kızartıyorum. Yani bu noktayı ikinci kez tıkladığımda ne oluyordu? Bu çizginin e, yüksekliğini, uzunluğunu bir şekilde ayarlayabiliyorduk. on beş diyorum. on beş. Bakın on beş santimetre bunu yukarıya kaldırdım. <clears throat> E, move diyorum. M, enter. E, klavyeyi de mümkün olduğu kadar kullanmaya çalışın. Sadece fareye neden e, yüklenmeyin. Sağ eliniz ile birlikte sol elinize çalışsın demiştik. E, enter diyorum. Seçiyorum. Bakın bunu şu noktaya getiriyorum. Ondan sonra şu iki çizgim, işi, çizgiyle işim bitti. Dördüncü basamakta bu oldu. Kontrol, ara sıra kontrol edin. Doğru mu çiziyorum diyerekten. Yoksa e, tekrar geriye dönüp e, zaman kaybına uğrayabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, yani üçüncüsünün de hizası bu. Dikkat edin. Şu da dört. Tekrar e, ne oluyor? Birbirine üst, birbirinin üstüne biniyor bakın bu şekilde. Beşinci basamağım da şu. Az önce yaptığım. Şu yüzeyi görüyordum. Ondan sonra ve şu yüzeyi görüyordum. Bunu da e, hemen e, ne yapayım? Şu hiza bakın şu köşeden bir çizgi alayım tekrar. Getireyim. Şu basamağın üzerine çıkayım. Ondan sonra bunu on beş santimetre yükselteyim. Move deyip bu basamağı da götüreyim. Bunun üzerine koyayım. Beşinci basamağımızı çizmiş olduk. Gördüğünüz gibi bakın üç boyutlusunu göstereyim bunun. Görüyorsun değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört. Birinci basamağımızın yüzeyleri bakın. Şu ön yüzey, şu e, kenar yüzey. Şu e, ön yüzey, şu kenar yüzey. Bakın kenar yüzey küçücük görünüyor. Görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra dördüncü basamağımız görüyorsunuz. Sadece tek ön yüzey görünüyor. Kenar yüzey görünüyor pardon. Bu da beşinci basamağımız az önce çizdiğimiz şu iki köşeden, yani şu ön yüzey basamağımın, basamağımızın bir kez bakın şu yüzeyler basamağımızın arka yüzeyleriydi. Şu e, artık e, dönmeye başladık. E, ne oldu? Artık ön yüzeyini görmeye başladık. Ön ve yan yüzeylerini görmeye başladık. Bakın ön yüzeyler, yan yüzeyler, ön yüzeyler, yan yüzeyler. Ön yüzey daha genişliyor gittikçe. Yan yüzeyler daha çok kısalıyor.
Üç boyutluyu da göstereceğim inşallah. Ee, hemen iki boyutluya geçelim. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ee, az önce e, basamak sayısını karıştırdığım için kendimi garantiye almak amacıyla ne yaptım? Bu kez her bir basamağın numarasını şu şekilde yanlarına yazdım ki e, az önceki hatayı tekrarlamayalım, işi uzatmayalım diyerekten. Yedinci basamağı çizelim. Artık e, yukarıda çizebilirim. Yani çok fazla aşağılara inip işimi zorlaştırmaya gerek yok. Yedinci basamağın köşelerini çiziyorum. Polyline diyorum. yedi santimetre enter. K, C, close. Ee, şunu sileyim. Trim diyorum. T R, enter. Ee, şu enter. Şu köşe bana lazım. Onun için bu çizgiyi trimleyerek burada bırakıyorum. Şunu da sileyim. Şimdi yapacağım iş nedir? Bakın. E, şu çizgiyi bir önceki basamağın hizasına getiriyorum. Ondan sonra tekrar yukarı on beş santimetre yükseltiyorum. Ve move diyorum. M, enter. Basamağımı alıyorum. Getiriyorum. Bu çizginin ucuna koyuyorum. Rıht yüksekliğimi veriyorum. Bakın gittikçe genişliyor basamak, görüyorsunuz değil mi? Bu sefer de ön yüzey, yani basamağın çıkış yönündeki gördüğümüz ön yüzeyinin daha geniş olarak görüyoruz. Devam ediyoruz. Ha, bu arada e, şu çizdiğim basamağın rakamını sileyim. E, işaretini sileyim. E, kafam karışmasın. E, <clears throat> ne kadar çok kafa karışıklığı yaşarsanız, ki çok sayıda çizim yaptığınız için e, bu iş biraz zorlaşıyor. Dolayısıyla işiniz bittiği zaman, herhangi bir çizgiyle, herhangi bir nesneyle işiniz bittiği zaman, ihtiyacınız kalmadığı zaman silmenize fayda var. Bakın onuncu basamağa geldik. onuncu basamakta e, tam onuncu basamağımız tam kesite giriyor. Ve e, işte birinci e, köşemiz şurası.
İkinci köşemizde şurası e, diyelim, bakın şu noktadan itibaren başlıyor. Ve e, artık burada, burada şey görmüyoruz. İkinci yüzeyi görmüyoruz. Çok küçük bir şey var. Yani şu e, tam e, şu hizadan kestiğimiz için bunu biz e, tam e, bir yukarıdaki <clears throat> e, basamağın hemen altından başladığını düşünüyoruz. Onun için onu ihmal ediyoruz. Yani buradaki küçük bir e, ikinci yüzey görünümünü ihmal edeceğiz. Ve tek parça olarak görünüyor. Bu artık tamamen kesite giriyor bakın. Kesit buradan itibaren başlıyor. Bunu da yerine koyalım. Ne yapıyoruz? Şu çizgimizi dokuzuncu basamağın üzerine getirelim. Diki unutmuyoruz. Dikkat ediyoruz. E, çift tekrar tıklayıp bu köşeye tık, e, tıkladığımızda, çizgi sonuna tıkladığımızda, end point'ine tıkladığımızda on beş deyip yukarı kaldırıyoruz. Bunu derslerde gördük. E, ve basamağımızı move komutuyla seçelim. Pardon. Seçiyoruz. Move, enter. Evet. Ve şu çizgimizin sonuna getirelim. Hı. Enter. İşimiz bitti. Silelim. onuncu basamağımızda e, yerleştirdik. Kesit buradan itibaren başlayacak. Yani bizim e, kesit aldıktan sonra e, görünüşe, e, kesite giren tek sadece bu basamak kesite giriyor. Bundan sonrakiler yine görünüşe girecek. Bu kez ne olacak bakın. Şu kenardan itibaren daralmaya başlayacak. Yani biz e, şu yüzeyleri göreceğiz. Sadece şu yüzeyleri göreceğiz. Şu arka yüzeyleri şimdi birazdan çizdiğimiz şekilde e, görünüşe geçireceğiz. Bakın bu iki basamağın e, e, görünüşe giren kısımları birbirine çok yakın. Çok e, iki çizgi arasındaki yakınlık ne kadar e, insanı şaşırtıyor değil mi? Hemen move diyorum. Enter. Move, enter. Basamağımı seçiyorum.